Uyuyorum.
Oğlum saat kaç oldu, kalksana ya.
Uyuyakaldım.
Benim de biraz canım sıkıldı da seni arayayım dedim. Ben galiba komple salıyorum ya şeyi, e, sosyal medyayı.
Sosyal medyayı derken
Ya Instagram'da şey özel hayat bilmem ne, belki takılırım orada da. Ama YouTube'a sanırım içerik çekmeyeceğim artık, bakayım.
yani salaklık yaparsın kanka böyle bir şey yaparsan bir. İkincisi de neden?
Dostum bu hani ne bileyim ya kanka, sürekli bir linç var. İyi bir şey yapıyorsun linç, kötü bir şey yapıyorsun linç, mutlu oluyorsun bilmem ne. Artık ben gerçekten böyle psikolojim sağlam kalmadı ve kendimi mutlu hissetmiyorum oğlum. Yani böyle geçip kamera karşısında sahteden de gülebilecek bir halim de yok yani açıkçası. O yüzden hiç yapmaya hevesim yok. Bir ay oldu zaten, ne elime kamera alasım var, ne bir içerik planlayasım var. Bilmiyorum.
Ee, şöyle yaparız. Bir süre içeriğini biri planlar. Ee, dur bakayım ne yapayım.
<laughs> Bak salak beni, beni de tanıdığı için ben bir karar aldığımda geri dönmeyeceğimi biliyor.
E kanka böyle bıraktım. Bırakınca ne olduğunu gördün.
Belki İzmir'e bile dönebilirim bir süre, böyle bir, bir iki ay falan.
Kanka biraz dur. Bir duygusal olarak hareket etme. Duygusal olarak düşündüğün
Çektim bu arada, bir tane bırakıyorum videosu çektim, küçük dört beş dakikalık. Yükleyeceğim onu. Öyle insanlar da merak etmesin yani.
ne diyorsun?
Bir anda ortadan kaybolmak istemiyorum, bir açıklama olsun.
Ne diyorsun videoda?
Normal hissettiklerimi anlattım. E, gidiyorum dedim işte.
Yani bu işi yapacaksan bunu göze alacaksın.
Seninle konuştuğum gibi konuştum ya.
İnsanların iyi dediğini dinleyip pozitiflerini alıp negatiflerini her hayatında da böyle yapman lazım zaten. Bu sadece bu işle alakalı değil. Bir insanla tanıştığında da onun pozitiflerini dinleyip negatiflerini orada bırakma yani. Bu bizim işte böyle yaparsan dediğin şeyden kurtulmuş olursun.
Kendinize böyle arkadaşlar edinin arkadaşlar.
Seni linçleyen sürekli bir tayfa varsa da seni çok seven, sürekli soran, yani onların hakkına girersin.
Hmm.
Anladın mı? Onların suçu ne yani? Senin video atmanı bekleyen her gün binlerce, milyonlarca insan var.
Ya seninle video çekmekten de çok sıkıldım dostum ya. Sürekli seni görmek falan çok.
Ha, git annenle çek.
<laughs> Oğlum sence ben bırakır mıyım? Bak geri dönüyorum Mert'im.
Aa, tamam ya. Ben biliyordum ki genel bir konuşma yapıyorum.
Lan yedin birazcık.
<laughs>
Yalan söyleme, birazcık yedin.
E kardeşim ne bileyim bir aydır video atmadığın olmuyordu senin. Biraz garip istedi.
Evet ya. Ama zor dönemlerdi kanka yani. Bunu konuşmamız anlamı yok. Her gün beraberdik gerizekalı.
<laughs> Boş ver.
<laughs>
Eğer öyle bir şey düşünürsen acilen o düşünceyi kafandan at.
Hayır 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 dostum, asla. Daha güçlü geri dönüyoruz. Hayvan gibi içerikler.
Al, al.
Daha, daha prodüksiyonlu içerikler, hayvan gibi şeyler.
Kanka gözümü gözümü açtım ve döndürdüğün enerjiye bak oğlum yani.
Alright. <laughs> Tamam dur.
Ayağa kalktım o videoyu
Ben şu anda video çekiyorum. Takipçilere de bir şey söyle. Senden sonra şimdi Feride ile Sıla'yı da arayacağım.
İnşallah Feride Elis'i de şey der, bırak falan der de rezil olur.
Dur bakayım lan harbiden ne diyecekler. Var mı bir isteğin? Öpüyorum seni.
Bırak.
Abi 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 Zink Mert'im, görüşürüz. Hazırlan. Çok fazla çalışacağız. Ve yakında Kıbrıs'a gidiyoruz. Fena bir tatil.
Ne? Kıbrıs blok artı piknik blok mu?
Alright, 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 alright.
Alright, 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 alright. Yoksa ben de adalar blok.
Ne?
Alright, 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 alright. Adalar blok.
iki bin yirmi beş hayvan gibi vlog yılı mı?
Ya yoksa gerçek
Tamam git hadi lan seni öptüm, kapatıyorum. Bye bye.
Salak çocuk ya. <laughs> Arkadaşlar bak. Kendinize böyle arkadaşlar ediniyorsunuz. Size hayatınızın her yerinde ders, de, size hayatınızın her yerinde destek olacak insanlar olsun çevrenizde ve her şey şaka da olsa gerçekten bir şeylerin değerini kaybetmeden bilmek lazım. Ben bunu kendime de söylüyorum. Sevdiklerinizin değerini, elinizdekilerin değerini, ben sizin değerinizi, siz benim değerimi. Yani değer kaybetmeden bilinmeli. Kim arayayım? Sıla'yı arayayım. Sıla'ya daha depresif olmak. O çünkü beni çok iyi tanıdığı için yemez.
Alo.
<clears throat> Ne yapıyorsun kız?
Oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi ben de ya. Yine çok kötü uyandım bu sabah Sıla ya. Bilmiyorum ki ne güne başlayasım geliyor. Yani yatakta gözümü açıyorum anasını satayım ve hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hiçbir şey. İnsan su bile içmek, bir şey yapmak ister. Benim içimden hiçbir şey gelmiyor bu ara.
Allah Allah.
Öyle vallahi.
Bir çık bir hava al, bir şey yap.
Yok ne yapacağım dışarı. Bir şey geldi aklıma da onu söylemeye aradım ya seni.
Ne geldi?
Ben sanırım komple salıyorum ya şeyi, sosyal medyayı. Sana destek olurum arka planda işlerine güçlerine de.
Ne alaka ya?
Yani bir şeyi bilmiyorum. Instagram bir tık daha özel hayat belki ama hani orada takılırım belki de. Ama YouTube'a içerik üretmeyeceğim galiba kesin. Hatta bir tane dört beş dakikalık bir video çektim. Onu takipçiler merak takipçiler merak etmesin diye onu da şey yapacağım.
Neden?
Haberleri olsun. Böyle böyle samimi konuşmam lazım yine.
Ya niye?
Ney?
Neden böyle bir karar vardın onu anlamadım.
Kızım zaten bir aydır hiçbir şey yapmıyorum yani. O bir ayda da yaşadığım süreci sen biliyorsun ve elime ne kamera alasım var ne geç yani bir de böyle kendimi kötü hissederken geçip kamera karşısında mutlu mutlu takılamam da yani abicim.
E tamam.
Orada yalandan kahkaha atamam ki.
Yani olay yalandan kaka atmak falan değil zaten. Ne zaman toparlarsan o zaman geri dönersin. Niye salıyorsun tamamen onu anlamadım.
İçimden gelmiyor. Sıkıldım bir de artık gerçekten de kötü yorumlardan, kötü insanlardan sürekli ne yapsam mutlu olsam linçleniyorum. Üzgün olsam linçleniyorum. İyi bir şey yapsam linçleniyorum. Büyük iş yapsam linçleniyorum.
Abicim biz insanları dediklerine göre mi yaşıyoruz hayatım?
Ama bu yani ister istemez insan etkileniyor.
Sen beni biliyorsun, ben seni biliyorum. Arkadaşlarım yeterli yani.
Vallahi bilmiyorum ya.
Bence yanlış bir karar veriyorsun yani. Üç yıldır boşuna çalışmıyoruz.
Dört oldu galiba.
Evet, dört oldu. O dört seneyi çöpe atamazsın bence.
Bilmiyorum ya. Bir de daha, daha önemli bir derdim de var. Onu söylesem mi söylemesem mi sana onu bilmiyorum.
O ne demek?
Sen şu an bir tek sen mi duyuyorsun beni? Yalnız bir ortamda mısın?
Evet.
Ee, ben seninle çok içerik üretmekten de çok sıkıldım seninle içerik üretmek.
Ne?
<laughs> Of ya, burada rolüme devam edemiyorum ya.
İyi roldi, aferin sana.
Dostum sence ben YouTube'u bırakır mıyım? Baba daha güçlü, daha keskin, daha planlı, daha projeli geri dönüyor. Alright. Lan sence ben YouTube'dan sıkılır mıyım? Öyle bir evren var mı? Gerçekten
YouTube'da, YouTube'dan bahsetmiyorum. Benden bahsediyorum.
onu söyle konuşmadım bile farkındaysan. İnandın mı ona? Ben orada anlarsın diye hemen kahkaha attım zaten, dayanamadım. Dostum hey sakin ol, sakin ol.
Niye böyle şaka yapıyorsun? Kalbimize indireceksin.
Ama gerçekten bir aydır kötü ya. Bir, bu bir ayın içinde ben bunu birkaç kere düşündüm. Sonra geri dönüşte de ne yapacağım dedim. Dedim bari şaka yapayım.
Ya yumuşak olma, teşekkürler.
Hey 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 dostum, benim için üzüldüğünü biliyorum, sakin.
Tabii ki de yani.
Tamam o zaman bir şeylerin değerini kay- kaybetmeden bil Sıla. Alright?
Alright. Herkes için geçerli bu söz.
Kesinlikle takipçilerimize de söyledim. Ben bunu az önce bir tavsiye verdim.
Evet.
Tamam o zaman ben seni öpüyorum. Şimdi gideceğim bir de Feride'yi arayacağım, tamam mı? Sence ona ne desem daha çok inanır? Çok üzgün olmam lazım. Senin senin olayın samimi olmaktı. Sana böyle çok normal gibi konuşmam lazım. Dur dur. Ben şimdi fena üzgün sanki bir ö- geberiyormuş gibi triplere gireceğim.
Bilmiyorum, düşün bul. <laughs>
<laughs> Hadi öpüyorum seni, bay bay.
Hadi ben de.
Arkadaşlar Sıla yedi değil mi? yedi yani. Bir, bir yere kadar yedi. Hemen Feride'ye geçiyorum. <clears throat> Açsana be kadın be.
Efendim aşkım.
Aşkım.
Efendim.
Ne yapıyorsun? Müsait misin?
İyiyim, reklam kurguluyordum. Sen ne yapıyorsun?
Eyvallah ya. Ben de öyle uyandım da kendimi birazcık kötü hissediyordum. Seni arayayım.
Niye? Ne oldu ki?
Ya aşkım hiçbir şey yapasım gelmiyor ya.
Ne gibi mesela aşkım? Ne yapasın gelmiyor?
Ne bileyim evden çıkasım, yataktan kalkasım, uyuyasım. Hiçbir şey ne bileyim.
Ne oldu benim aşkıma?
Zaten bir ay
Ne yaptılar benim aşkıma? Ne oldu aşkım?
ne bileyim aşkım ya. Vallahi ya harbiden kendimi kötü hissediyorum. Böyle artık her şeyden bir bıkkınlık, böyle tası torağı toplayıp yeter be diyesim geldi yani artık her şey. Bir aydır zaten hiçbir şey paylaşmıyorum YouTube'a da falan da ya. Oraya da geri dönesim yok. Çünkü kendimi kötü hissederken dönüp sahte sahte kahkaha atmak istemiyorum kamera karşısında. Yapamam zaten, samimiyetsiz olur.
Ne alaka ki aşkım?
Sanırım YouTube'u salacağım.
Yani
Ben Instagram yine özel hayat, orada kendi içimden geldikçe bir şeyler takılırım yaparım da YouTube yapmayacağım galiba artık.
şimdi hayatımın anlamı. Aşkım, şimdi e, eğer sen böyle hissediyorsan bunu bir şekilde bırakarak, kafanı dinleyerek tabii ki yapabilirsin.
Hı.
Ama böyle ani, ama şu an böyle zihin yoğun duygularla ani böyle kararlar gelme girme bence bu psikolojiden çıkık olarak.
Hı hı. Ama bir ay oldu be kızım zaten.
E, düşünüyorum aşkım da neden eğer böyle mutlu olacaksan, böyle mutlu hissedeceksen böyle de yanındayız.
Kafasını ısıracağım bu kızın. Yanındayız derken?
Aşkım ben, Mert, Sıla.
Ha sen hepimiz adına konuşuyorsun. Ya siz zaten takılın aşkım, ben arka planda size destek olurum. Kamera arkasındaki işlerinize falan. Yine şey yaparız yani. Zaten beraberiz. YouTube üretmeyeyim ben. Yapmayayım, bir şey olmaz.
Yani düşünceni e, doğru bulmuyorum ama senin kararına ve fikirlerine de saygı duyuyorum. Ama karışmıyorum yani. Sen niye böyle şeyler düşünüyorsun? Ne yapıyorsun sen şu an?
Oturdum öyle bir tane video çektim üç dört dakikalık. İşte şey, e, ta, bir şey, hiçbir şey demeden ortadan kaybolmak istemem. Takipçiler de illaki bir açıklama hak ettiği için. Onu yayınlayacağım işte birazdan.
Yani aşkım, yani senin düşüncen de aşkım niye kapatıyorsun?
Konuşuruz hayatım ya.
Beni arıyorsun, bırakacağım diyorsun, daralt. Bir şey konuşmaya çalışıyorum, açmıyorsun da içini. Sebep ne? Sadece hani sahte gülmek olamaz yani.
Ya kend-, sıkıldım artık aşkım. Yani iyi bir şey yapsak linçleniyoruz, kötü bir şey yapsak linçleniyoruz.
Aşkım tam olarak
Seninle ikimiz adında sürekli saçma sapan kötü yorumlar.
ee, ee yani bundan dolayı
Yani ne yapsak memnuniyetsizlik gibi geliyor artık bir şeyler ve benim de harbiden içimden böyle bir yeni bir içeriğe heyecanlanamıyorum artık, anladın mı? Bir şey yapmaya heyecanlanamıyorum yani.
İyi de aşk e, yani insanların bu senin lafın bu arada yani hatırlat insanların lafına göre hareket etmeyi bırakmalıyız. Niye şu an böyle bir düşünceye varıyorsun anlamadım.
Of. Daha büyük bir derdim de var da. Sen yalnız mısın? Bir tek sen mi duyuyorsun?
Evet.
Evet aşkım. Aşkım bak beni germe. Saçma sapan bir anda arıyorsun. İyiydin sabah, bir anda kötüsün.
Tamam tamam söyleyeceğim. Ben seninle içerik üretmekten çok sıkıldım ya. <laughs> Şaka aşkım, yemin ederim şaka. Vallahi billahi <laughs> şaka. Suratıma kapattı telefonu. Şaka olduğunu söyledim ama. Aa, açmıyor.
Aradığınız kişi şu anda meşgul.
Allah. Yandık ya. Şimdi durduk yere üç beş gün trip yükleniyor anasını satayım. Ne yaptın Ahmet?
Ahmet bak düşme ha.
Arkadaşlar ben kaydı kesmiştim. Feride'nin yanına gidiyordum, arıyor. Efendim hayatım.
Aşkım o nasıl cümle?
E, aşkım tünele giriyorum ben. Sesin gelmiş. <laughs> Şaka yaptım aşkım ya. Nasıl cümle? Sıla'yla Mert'e de yaptım aynısını. Manyak mısın? Lan senin olmadığın dünya bana cehennem cehennem kadın.
Sen bu lafın yüzünden benimle bir hafta içerik çekmeyeceksin.
Senin kafanı ısırırım aşkım. Zaten bir aydır, bir aydır hiçbir şey yapmıyorum.
Hayır. Çekmeyeceksin.
Aşkım şaka yaptım ya.
Çekmeyeceksin. O şakayı, o şakayı yapabilecek gücü bulabiliyorsan kendine çekmeyeceksin. Sıçarım senin ağzına.
Aslında işte bu o şakayı yapabilecek samimiyeti bulabilmekte olay. Anlamıyorsun kadın sen.
Samimiyet değil olay. O utanıyorsa bunu yapmaya.
Yani insanlar böyle şeyleri ancak imkansızsa söyleyebilir. Anladın mı? Bir de benim totom senin kalbini kırmaya yemez aşkım, sen merak etme. Ne yapıyor kız?
İyi aşk, iyi aşkım.
Anne kayıttayım.
Ama seni yerim. Ne güzel destek oldun sen bana enayi. Var mı bir isteğin? Öpüyorum hadi şimdilik. Ben video çekiyorum ha, haberin olsun. Geri dönüyorum gerçekten. Aşkım üzüldün mü sen? Geleyim mi yanına?
Gelme.
Tamam ben arayacağım seni, dur beş, tamam mı?
Bay bay.
Hayır hadi öpüyorum bir tanem benim. Hadi geleceğim ben. Ulan yemin ederim bedava trip yazdırdık haneye ya. Bedava trip yazdırdık ya. Püf. Arkadaşlar bunu daha fazla uzatıp kimsenin kalbini indirmek istemiyorum. Ben artık geri dönüyorum kardeşim. İkinci kanalda aktif. Bu video yayınlandığı gibi ikinci kanalda oyun videosu gelecek. Yani bu video girdikte bu video altıda paylaşırım. Bu video paylaşıldıktan bir saat sonra yedide Ahmet Can Dündar ikiye de oyun videosu gelecek. Hatta korku videosu çektim. Oraya da gidip izlemeyi unutmayın. Beğenirseniz devam edeceğim. Çünkü sizin şeyinize göre. Sizin, siz eğer izlemek istiyorsanız ben oraya oyun videoları da çekmeye devam edeceğim. Sizi çok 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 seviyorum. Artık geri dönüyorum. Bu bir aylık ara